Efendim ismim Şükrü Özer. Hakkari doğumluyum. doksan yedi yılında ben Alanya'da ilk turizmle tanışmam oldu. Okul okudum orada. İşte hem çalışıp hem okuyordum o zamanlar. Otelcilikle tanışmam o zaman oldu. Bu mesleği aslında e, hobi olarak seçtik ilk baştan ama daha sonra artık e, meslek haline getirdik. E, eğlenceli bir sektör. E, zorlukları da çok var ama çok eğlenceli bir sektör olduğundan dolayı biz girdik, giriş yaptık. Yani bu meslekte ilerleyebilmek için e, çok çalışmanız lazım. Azim lazım. Yani aslında da çok daha azim lazım. Ben komilikten geldim. E, aslında en dipten geldik biz. E, komilikten başladık. Ondan sonra mutfak derken, bulaşıkçılık derken, mutfak derken, e, servis derken e, garsonluğa kadar gittik. Garsonluktan şefliğe, şeflikten kaptanlığa, kaptanlıktan supervisor'a, oradan da F and B müdürlüğüne kadar çıktık. Askeriye, askeriye sistemidir. Burada hiyerarşik sistemi var biraz da. E, e, başardıkça yükseliyorsun bu meslekte. Bu mesleğin avantajları e, çok fazla insan tanıyorsun. E, en büyük kazancın da o zaten. E, çevren çok fazla geniş oluyor. E, dezavantajları ise e, yani her insanı tabii memnun etmek çok zor ama e, elimizden geldiği kadar onlara e, daha iyi bir e, sunum, daha iyi bir hizmet vermek e, tabii en büyük temennimiz. Bu meslekte ayakta kalabilmek için en önemlisi e, çevrenizin çok geniş olması lazım. Yani e, nasıl diyeyim, bu insanları kazanmak için elinizden geldiği kadar onlara en güzel şekilde hizmet etmeniz lazım. E, aksi takdirde bu meslekte çok fazla durmanız mümkün değil. Normal bizim e, sektördeki e, aylıklarımızı genelde biz konuşmuyoruz ama e, yirmi, otuz, kırk arası değişiyor.